Türkiye'de 3 Mart 2025 itibarıyla toplamda 395 adet ceza infaz kurumu bulunmakta olup, bu kurumların kapasitesi 299.940 kişiliktir. Bu cezaevlerinde 342.041 hükümlü ve 56.653 tutuklu bulunmakta olup, toplam 398.694 kişi cezaevlerinde kalmaktadır. Adalet Bakanlığı'nın sitesinden alınan verilere göre bu ceza infaz kurumlarının kapasitesi 299.940'tır. Buradan da anlayacağımız üzere ceza infaz kurumlarında kapasite fazlası 98.754 hükümlü ve tutuklu barındırılmaktadır. Türkiye'deki ceza infaz kurumlarının kurum statülerine göre dağılımına baktığımız zaman açık ceza infaz kurumlarında 92.641, kapalı ceza infaz kurumlarında 306.053 hükümlü ve tutuklunun barındırıldığını görmekteyiz. Ayrıca açık ceza infaz kurumlarında tutuklular değil sadece hüküm giymiş ve cezasının belli bir oranını kapalı ceza infaz kurumlarında iyi halli olarak infaz etmiş ve açık ceza infaz kurumlarına ayrılmaya hak kazanmış veya kanunlara göre cezasını direkt açık ceza infaz kurumunda infaz etmesi gereken hükümlüler barındırılmaktadır. Ceza infaz kurumunda bulunan tutuklu ve hükümlülerin kurum statülerine ve cinsiyetlerine göre dağılımları. Açık ceza infaz kurumlarında 88.252 erkek, 3.900 kadın ve 489 çocuk olmak üzere toplam 92.641 hükümlü barındırılmaktadır. Kapalı ceza infaz kurumlarında ise 289.087'si erkek, 13.518'i kadın, 3.448'i çocuk olmak üzere 306.053 hükümlü ve tutuklu barındırılmaktadır. Ceza infaz kurumlarında bulunan tutuklu ve hükümlülerin yaş gruplarına göre dağılımları. 12-18 yaş arası 3762 erkek, 175 kadın olmak üzere toplam 3937 kişi. 18-40 yaş arası 249.954 erkek, 11.286 kadın olmak üzere toplam 261.240 kişi. 40-65 yaş arası 121.464 erkek, 5.916 kadın olmak üzere toplam 127.380 kişi. 65 yaş ve üzeri 5.921 erkek, 216 kadın olmak üzere toplam 6.137 kişi. Genel toplam olarak bakıldığı zaman 398.694 kişi ceza ve infaz kurumlarında barındırılmaktadır.
Ceza infaz kurumlarında bulunan tutuklu ve hükümlülerin öğrenim durumlarına göre dağılımları. İlkokul mezunu 94.624 kişi. Ortaokul veya dengi meslek okulu mezunu 90.447 kişi. Lise veya dengi meslek okulu mezunu 83.352 kişi. İlköğretim mezunu 73.864 kişi. Yüksek okul veya fakülte mezunu 24.559 kişi. Okuma yazma bilmeyen 14.369 kişi. Okur yazar olup bir okul bitirmeyen 10.438 kişi. Bilinmeyen 4.917 kişi. Yüksek lisans 1846 kişi. Doktora 278 kişi. Olmak üzere toplam 398.694 tutuklu ve hükümlü barındırılmaktadır. Bu videoda sizlere sunmuş olduğumuz bilgiler Adalet Bakanlığı'na bağlı Ceza ve Tevkif Evlerinin sitesinden alınmış olup, bu bilgilere istenildiği zaman www.ctadalet.gov.tr web sitesinden erişilebilmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.